Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Barbie'leri banyo ettireceğiz.
Evet, Barbie'lere dev havuz yapacağız arkadaşlar. Ama Barbie'ler nerede? Yine Barbie'ler unutulmuş. Hadi bakalım koşalım, Barbie'leri alalım. Barbie'leri seçelim. Hangi Barbie'leri yapacağız? Koşun bakalım. Allah Allah, bunların hızına da yetişemiyorum ben arkadaşlar. Yetişemiyorum. Heh. Alın bakalım Barbie kutularını. Al Melek.
Bir de buyu alalım.
Küreyi de mi istiyorsun? Tamam, küreyi de alalım. Al Melek, sen de bunu. Sen de bunu al.
Ama o sota.
Götürebilirsin. Orada da var ya, daha ne kadar Barbie olsun. Zaten zaten bir sürü Barbie var.
Sota.
Hadi bakalım, ablan gitti. Git bakalım, hadi koş.
Sota.
Hadi gidebilirsin.
Sota.
Ağır mı? Yardımcı olayım mı sana? Ver ben taşıyayım o zaman. Sen de koş bakalım. Fırla. Fırla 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 fırla. Fırla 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 fırla. Evet, Barbie'leri getirdik. Ah, küçük bebeklerden de getirelim mi? Chelsea, Chelsea falan burada mı bir bakalım. Yoksa onları da getirelim. Ama önce suyumuzu hazırlayalım.
Deniz kızı Barbie'mizi tabii ki unutmayacağız.
Tamam, ama önce suyu hazırlayalım. Suyu doldurmadan atmasana, canı acıyacak. Canı acıyacak. Hadi bakalım.
Suyu ben doldurayım.
Ha, doldurun bakalım suyu da. Hadi bakalım. Sırayla bir sen bir o, bir sen bir o. Hadi bakalım.
Allah. Üstüme dökeyim.
Hı, dolduruyoruz suyumuzu da.
Çok sıcak su.
Hı.
Ya.
Tamam. İ- iki tane ablan, iki tane sen yapın, tamam mı?
Sen de bununla doldur.
Ama onunla sürekli dolmaz ki Masalcığım. Bir de onunla doldur. Evet, suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Doldur, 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 doldur. O suyumuz da yavaş yavaş doluyor. Doldurun, doldurun.
Arkadaşlar bakın.
Masal kovayla dök, böyle çok uzun sürüyor. Al bakalım. Oradan da şelale yaptı Masal. Al bakalım kovayı. Kovayı kaldır.
Biraz da ben dökeyim.
Kaldır kovayı anneciğim. Dök, bir an önce havuzumuz hazır olsun. Dök bakalım. Dök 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 dök. İşte bütün suyu koydu. <laughs> İçine de kovayı düşürdü Masal. Çıkart bakalım. Ha, bakın hava yaptı, çıkmıyor. Hı. Koy onu kenara. Hadi gelin bakalım Barbie'lerimizi seçelim. Geçin bakalım arkaya. Geç Melek Gül, sen de arka tarafa.
Bu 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 bu.
Evet, Deniz Kızı Barbie'mizi unutmuyoruz. Deniz Kızı hemen yerini aldı. Of, sonunda hepimiz çok rahat yüzebileceğiz. Mayolu Barbie'mizi de koydu Melek Gül.
Bir bakayım bakayım.
Başka başka.
Elsa.
Aysa, Aysa'yı da koyalım.
Koyuyorum. Bakayım.
Bakalım. Hop, bu Barbie'mizi de koyalım. Bu da hemen havuz için hazırmış. Gir bakalım sen de.
Bakın.
Aa, Anna da mı var? Göster bakalım. Ariel ve Anna'yı da koyduk. Biz şimdi bütün Barbie'lerimizi suya koyuyoruz.
Aa. Ondan sonra da biz de içine gireceğiz.
Ya hayır ya, biz içine girmeyeceğiz.
<laughs>
Biz içine girsek olur mu? Evet, bakalım başka ne Barbie'lerimiz varmış. Tamam, çıkart bakalım kıyafetini.
Hatırlıyorum.
Ama ha, göster bakalım.
Buldum.
Evet, bu Barbie'miz ama ayakkabılarını çıkartalım bence. Ayakkabılarını çıkar.
Üstüm ıslandı bak.
Onu da koyalım. Evet, bir şey olmaz. Suyla oynarsak üstümüz zaten ıslanır.
Onun da ayakkabılarını çıkart. Melekgül de onu.
Şeyin ayakkabısı o. Kahvecinin.
Evet, onun kıyafetlerini çıkarttı. Melekgül ona mayo giydirelim ama çıplak olmasın anneciğim. Çıplak çıplak hiç hoş olmaz, tamam mı?
Suda yüzüyorum.
Evet, bunu da giydirdik. Bunun da altını bulamadık ama.
Arkadaşlar bakın.
E, ah, ne, Masal sen de mi onlarla yüzüyorsun?
Suda yüzüyorum. Evet.
Hadi bakalım. Bunları oynatalım. Aa, kimi unuttuk? Ben de geliyorum. Ben susuz olur muyum? Ben de suyu çok seviyorum. Evet arkadaşlar, biz Barbie'lerimizin çoğunu koyduk. Ama daha hala burada bir sürü Barbie'miz var. Ama bence bu kadar Barbie yeterli değil mi kızlar? Böyle güzel güzel oynatabilelim.
Ama değişmiyorum.
Yoksa onları oynatamayacağız. Aa, sen de mi yüzüyorsun Melekgül? Hadi bakalım yüzün. Biz şimdi Barbie'lere havuz partisi yaptırıyoruz arkadaşlar. Hop gel bakalım.
Biraz çekilin ya, ben de yüzeceğim.
Ah, ben de geliyorum. Evet biz bar...
Ya ben su istemiyorum. Burada oturmak istiyorum. Güneşleneceğim ben biraz.
Tamam Barbie, sen güneşlen o zaman biraz. Ah, senin için şezlongu da getirelim istiyorsan. Ne dersin? İster misin?
Yok, ben burada rahatım.
Tamam o zaman sen orada kal. Sen o zaman yüzmek istemiyorsan yüzmeyebilirsin. Ya benim.
Arkadaşlar bakın, böyle hemen şelale yapalım.
Evet, şelale de yaptık. Aa, hop Barbie'nin üstünden geliyor. Ya benim annem nerede? Annem nerede?
Buradayım kızım.
Annem yok. Anne neredesin? Her yer Barbie'ler oldu. Seni göremiyorum. Of, saçım da önüme geliyor zaten.
Kızım neredesin?
Anne neredesin? Annemi.
Bence dışarı çık, görebiliriz.
Ah, burada mısın? Annem yok. Anne neredesin? Barbie burada mı annem? Anne seni buldum. <laughs> Ah, o kadar çok vardı ki.
<laughs> Bu çok güzel. Evet. Aa, burası çok Barbie. Elsa neredesin? Kardeşim, anne göremiyorum seni.
Kafaları tokuştur.
Sen kardeşsin ya.
Melekgül Anna Masal da Elsa oldu.
Anna.
Onlar güzel güzel yüzüyorlar.
Deniz kızı Barbie Anna'yı gördün mü? Görmedim. Sen gördün mü? Hayır.
Ay ben
Aa, buldum seni Anna.
şöyle kenara koyalım da rahat rahat yüzebilsinler, tamam mı? Sırayla yüzsünler bence. Böyle kenara oturtun. Hı. Dört tane Barbie burada böyle keyif yapsınlar. Hı. Onu da buraya oturttur. Ariel'imizi de buraya koyduk. Evet, şimdi bakalım onlar partiye devam etsinler.
Sana, al sana.
Allah, deniz kızı arkadaşlar suyu köpürtüyor, su atıyor. Allah, takla attı, taklalar attı, bakar mısın?
Anne ya. Ya arkadaşı anne. Kızım yine kayboldum. Hadi sen de benim gibi takla at. Birbirlerimizi bulabiliriz.
Of, Barbie nasıl da taklalar atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak Masal böyle kuyruğuyla böyle onlara böyle su at. Onlar da eğlensinler, tamam mı? Kızlar hazır mısınız? Size su partisi yapacağım.
Evet.
Geliyor. Yüzgeç partisi. Geliyor. Alın size. Hop hop hop. Alın alın.
Ay yüzüme geldi ya.
Alın bakalım, eğlence başlasın.
Güzel.
Evet, şimdi su partisi. Deniz kızı parti yaptırıyor arkadaşlar.
Allah. Benim kızı ıslattı.
Bakın ay ay Masal, suyla oynamak çok eğlencelidir. Özür dilerim, sana atmak istememiştim. Ben Barbie'leri eğlendiriyordum.
Gel.
Elini çek.
Ben yok.
Hop hop hop, al bakalım. Biraz da sen yaptır Masalcığım. Al bakalım. Hey, bana da su at.
Hop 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 hop. Dur dur dur.
Yok, o da yapsın. Ay, suyla oynamak çok eğlenceli. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Onu söyle Masal.
Yağmur yağıyor, şeyler akıyor.
Ay, <laughs> her yer su oldu arkadaş. <laughs> Hop.
Komşu kızı camı bakıyor.
Dalın kızlar, su bize gelmesin. Herkes suya dalsın. Hop. <laughs> Suya daldılar bunlar. Bunlar burada kuduruyorlar böyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi suda oynuyorlar.
Ben de atlayacağım.
Of, atladı suya. Hadi çekilin, üst üste çıktılar ama. Masal hazır mısın? Sana da su atacağım ben. Hop, al bakalım Masal.
Ya anne.
Al bakalım Masal. Al bakalım sana da su. Al bakalım sana. Ay ay Masal bana da atıyor.
Bana da suya.
Dur kızım, kameraya geliyor ama kamera ıslanacak <laughs> Masalcığım. Telefonumuz ıslanırsa olmaz ama, tamam mı? Telefon.
Abi sasayı yerler eniye dağdı.
Sana da mı yapalım? Aa, önüne mi geldi Chelsea? Suya girerek saçlarını düzeltebilirsin bence. Bak böyle suya yatır. Böyle suya yatırırsan saçları bak gör, gördün mü nasıl düzgün çıkıyor. İşte böyle saçları nasıl da düzgün çıktı. Melek Gül, sana da atıyorum Melek Gül. Bakın yüzgecimle kuyruğumla su atıyorum. Al sana Melek Gül, al sana, al sana.
Aa, tek da yeniye dağdı.
Tekrar mı önüne geldi? Dal suya Chelsea, dal suya. Daldı suya arkadaşlar Chelsea. Bunlar burada böyle.
Deniz kızı var bir al sana.
Aa, bana da atıyorlar. Ay ben de suya hemen dalıyorum şimdi. Oo, suyun derinliklerine gitti arkadaşlar. Deniz kızı artık Masal ona su atamıyor. Arkadaşlar onlar burada eğleniyorlar. Onlar eğlenmeye devam etsinler. Barbie'ler de yüzüyorlar. Siz de.
Kanalımıza abone olmayı. Görüşürüz. Like, like, like.
Görüşürüz.